Bakın, illegaliteye geçtiğiniz zaman Libya'daki Kaddafi, Mısır'daki Mübarek olursunuz. Bunu yapmayın. Buna teşebbüs etmeyin. Aklınızın ucundan bile geçirmeyin bunu. 20 sene bu ülkeyi yönettiniz. Artık tıpış tıpış gitme vakti. Girersin milletvekili seçimine, milletvekili olursun, oturursun mecliste. Ne yapmak istiyorsan yaparsın milletvekili olarak.
Evet. Şimdi tabii söylediğiniz laflar çok ağır gerçekten. Türkiye herhalde o yani Libya gibi, Mısır gibi ya olmaz herhalde yani. Allah korusun.
Niye? Ya bakın ben size, illegaliteye geçerse olur. Mübarek ne yapıyordu? Seçim hileleriyle kalıyordu. Onun bir de şeyi yoktu. Onun önünde bir anayasayla dönemini kısıtlayan bir şey yoktu. İstediği kadar, istediği sınırsız defa aday olabiliyordu. Oluyordu. Seçimde de hile yapıp oturuyordu orada. Ne oldu sonra?
Yüzde kaçla seçileceğini de kendi belirliyordu. Şu kadar oy.
Aynen, yüzde kaçta seçileceğini de kendi belirliyordu. Evet. Kaddafi onunla bile uğraşmıyordu. Kaddafi geldi oturdu, ben bir yere gitmiyorum. Ben liderim dedi. Gitti hadi. Tamam mı? Ama ikisinin de sonu ne oldu gördük. Halkın karşısında duramazsınız Şaban.
Evet.
Bir tekrar örnek veriyorum.
Durmamak gerek.
Bakın, Sovyetler Birliği örneğini yabana atmayınız. İstihbaratı vardı, askeri vardı, parti devletiydi falandı filandı. Ne oldu sonra? Duramadı karşısında.
Evet.
Ha? Onun için bu işler hiç öyle kolay, kağıt üzerinde kolay gözükür de gerçekte hiç kolay değildir. Ha?
Evet.
Onun için tıpış tıpış vaktinde yapın seçiminizi. Aday kimi gösteriyorsanız gösteriniz. Oğlunuzu mu, damadınızı mı, başka askerlik arkadaşınızı mı, kimi göstermek istiyorsanız gösterin aday. Siz de milletvekili listesine isminizi yazın. Milletvekili olun. Muhalefette milletvekili olarak oturursunuz.
Evet.
İşin gerçeği bu. İşin çıplak gerçeği bu. Böyle zorlamalarla falan filan hiçbir şey bir yere varmıyor.
Ha, Erdoğan'a diyorsunuz değil mi? Milletvekili olabilirsin diye.
Abi o kadar milletvekili olabilir. Başka hiçbir şey olamaz.
Hı hı. Evet, evet, Sovyetler Birliği'nde hakikaten halk perestroika ve glasnost değil mi? Perestroika, glasnost <clears throat> diyerek koskoca Sovyetler Birliği'ni yani.
Evet. Bitti. Evet. Nükleer silahları olan 70-80 senelik, 90 senelik KGB'siyle, şuyla, buyla, her şeyle bir yapı vardı orada.
Evet.
Ekonomi götürdü. Ekonomi götürmedi. Millet götürdü. İnsanlar götürdüler. İnsanların önünde duramazsınız Şaban Bey.
Yani taraftarı susturamazsın. Her maçta bağıracaklar bundan sonra. Göreceksin. Her maçta bağıracaklar. Çünkü seni istemiyorlar. Seni isterken o tribünler iyiydi değil mi? 20 sene evvel senin sloganlarını tribünler söylediği zaman güzeldi. 20 sene sonra sana git diyorlar artık. Hayatın gerçeği bu. Kabulleneceksin beyefendi.
Hayır bir de Cem Bey gayet de demokratik bir şey yani. Hükümet istifa demek suç değil ki yani. İnsanların hani gösteri yapması, slogan atması, hükümet istifa, hatta hükümet defol, yani bunlar gayet demokratik şeyler yani gösteriler.
Söyledim işte, anayasanın maddesini söyledim işte. Anayasanın ifade özgürlüğüyle ilgili maddesini söyledim.
Yani evet.
Madde bir daha söyleyeyim.
24 mü 25 miydi?
Bir madde 34. Herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir.
Evet.
Anayasa 34. Anayasa 25. Herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz. Düşünce kanaat hürriyeti, düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti. Bunlar da anayasa 25 ve 26. 25, 26 ve 34.
Evet.
Buyurun.
Cem Bey
Konuşuyorsunuz ya maçlarda şey yapamazmış.
şimdi Samsun'dan bir avukat Hüseyin Cimşit çıktı. Bir izleyicimiz hatırlattı. Duymuşsunuzdur Hüseyin Cimşit olayını.
Duydum. Duydum.
Erdoğan bakanlar ve bürokratları hakkında işte görevi ihmal ederek depremde binlerce vatandaşın ölümüne neden oldukları gerekçesiyle suç duyurusu yaptı ve yargılansın dedi. Ben de kendisiyle yayın yaptım. Bana dedi ki dünkü yayında Erdoğan'ın elinde kan var diyor. İnsanların kanı var diyor. Yani bu
Evet, benim söylediğim aynısını söylüyor.
evet sizin söylediğiniz aynısını söylüyor. Yani korku duvarı biraz aşılıyor gibi.
Hüseyin Bey'in yaptığı şey çaba güzel, takdire şayan bir çaba. Ama şunu hepimiz biliyoruz ki Türkiye'de hiçbir hakim şu anda Sayın Erdoğan'a karşı ne bir dava açabilir ne dosya işleme koyabilir.
Hı hı.
Böyle bir şey söz konusu değil. Adam yani doğduğuna doğacağına pişman olması 2 saat falan sürer herhalde. Onun için benim tahminim o dosyaya bir müddet sonra takipsizlik kararı verirler. Tabii ki dosya ya hemen takipsizlik kararı verirler veyahut da dosya seçimlerin arkasına sarkar ise, seçimlerin arkasına sarkarsa o zaman bir şansı olabilir belki.
Zaten hemen Samsun Cumhuriyet Savcısı Hüseyin Cimşit'i vay sen Cumhurbaşkanımıza nasıl böyle ithamda bulunursun diye ifadeye çağırdı. Onun hakkında avukat hakkında soruşturma açtılar.
Yani şimdi bakın, ben yakasında AKP rozetiyle mahkemeye giren hakimler olduğunu biliyorum.
Yani
Tamam.
biliyorsunuz vay anasını ya. AKP rozetli hakimler. Cem Bey
Ama o hokkabazların hepsi meslekten atılacaklar. Hepsi. Hepsi meslekten atılacaklar. Türkiye'de bakın Şaban Bey, şu anda yargı mekanizması diye bir mekanizma var. Adalet yok.
nasıl oluyor? Yargı mekanizması var.
Adalet yok.
Adalet yok. Çünkü uygulayıcılar mı? Hakimler, savcılar.
Uygulayıcıların hepsi bindirilmiş kıtalar.
Hı hı. İktidar olur, Cumhurbaşkanı olursam diyorsunuz bütün yargıyı değiştireceğim. Hakimleri.
Tamamen. Ve bakın bunu yaparken genç parti olarak yapmayacağız sadece. Mecliste olan diğer bütün partilerle birlikte yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi de olur, İyi Parti de olur, HDP de olur. Başka kim varsa AKP haricindeki diğer partilerle birlikte hareket edeceğiz bazı konularda. Devletin tekrardan inşa edilmesi gerekiyor Şaban Bey. Cumhuriyetin tekrardan inşa edilmesi gerekiyor. Cumhuriyete 20 senede çok büyük zarar verdiler. Bakın AFAD'ın hali ortada, Kızılay'ın hali ortada, Merkez Bankası'nın hali ortada, ekonominin hali ortada, TÜİK'in hali ortada, Futbol Federasyonu'nun hali ortada. Bana bu ülkede ayakta 20 senenin sonunda ayakta kalabilmiş ne kaldı ya? Ne kaldı?
Hakikaten.
Hepimiz Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağırıyor binlerce, milyonlarca insan. Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti'ni paramparça etmiş vaziyetteler şu an. Ağır hasarlı bina gibi duruyor ayakta şu anda. Bakın ağır hasarlı bina gibi duruyor ayakta. Ve 18 Haziran'dır. 18 Haziran seçimleridir. Cumhuriyet'in 100. yılındaki kaderini belirleyecek seçimlerdir bunlar.
Tekrar döndürebilecek misiniz Atatürk Cumhuriyeti?
Döndürürüz. Döndürürüz. Hep birlikte döndürürüz. Kenetleniyor Türkiye. Türkiye nasıl kenetlendiğini en güzel örneklerini veriyor şu anda. Vatandaşın depremdeki gösterdiği yardıma gitme çabalarıyla, gönüllülerin birbirine yardım etmeleri çabalarıyla, ahbabın çabalarıyla, Fenerbahçe tribününün bağırmasıyla, Beşiktaş tribününün yaptığı tezahüratla ve verdikleri, dağıttıkları hediyelerle Türkiye kenetleniyor. Türkiye kenetleniyor. Cumhuriyetin etrafında kenetleniyor.
Türkiye Cumhuriyet'in etrafında kenetleniyor.
Üniversitelerin kapatılmasını nasıl karşılıyorsunuz Cem Bey?
Yüz karası.
Yani akıllarına ilk gelen üniversiteleri kapamak oldu.
Yüz karası. Yüz karası. Yüz karası. Yani daha başka ne söyleyeyim ki Şaban Bey?
Evet.
Yüz karası ya.
Maalesef.
Bunlar artık şakülü kaymış bir vaziyetteler. Sıyırmışlar. Kafayı sıyırmışlar bunlar. Bir Cumhurbaşkanı düşünün, elinde para tomarcıklarıyla para dağıtıyor vatandaşa.
Evet ya.
Sen kimin parasını dağıtıyorsun? Kimin parası be? İnsanları o para için birbirini itip kakışmasına sebep olacak kadar aşağılık bir hareket bu ya. Hiç mi ahlakınız kalmadı sizin ya? Hiç mi haysiyetiniz yok sizin ya? Siz ne zannediyorsunuz kendinizi?
Bugün,
Öyle Şaban Beyciğim.
evet. Şimdi Cem Bey son olarak
Buyurun.
şimdi bir şey göstereceğim. Bugün Erdoğan Cumhurbaşkanı'nın o şeyi deprem bölgesinde çocuklara para dağıtması görüntüleri üzerine bir video, eski bir video. Daha önce de görmüştüm. Twitter'da dolaşıma sokuldu. Neye benziyor diye Cem Bey. Şöyle hemen göstereyim. Pardon değerli izleyiciler, pardon. Şu <clears throat> İngiltere kraliçesi galiba Kenya'da çocuklara para atıyor.
Bir film herhalde bu. Film mi bu?
Filmden bir sahne ya da gerçek olmuş galiba bu 1950'lerde, 60'larda.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. İlk defa görüyorum. İlk defa görüyorum. İlk defa görüyorum.
Evet, evet. Bu
Ya bu şeye benziyor. Daha güzeli var bunun. Daha güzeli var. Biraz Marie Antoinette'e benziyor bunu biliyorsunuz.
öyle mi?
Ekmek bulamıyorsunuz pasta yiyin lafı vardır ya Marie Antoinette'in büyük Fransa'da.
Fransa. Hı hı.
Fransız devriminden önce. Ondan sonra da Fransız devrimi oluyor biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
Marie Antoinette de kellesini alıyor Fransız milleti.
Evet.
Yani ben Tayyip Erdoğan'ın kellesi alınacak diye öyle bir şey söylemiyorum. Yanlış anlama olmasın buradan.
Elbette, elbette, elbette.
Böyle bir şey kastetmiyorum. Ama hesap verecek. Yargılanacak. Onun sözünü veriyorum. Yargılanacaksınız beyefendi.